Yine bir Snowpiercer'la karşınızdayız. Snowpiercer altı ve yedi.
altı ve yedi. Başla abi. Yani o kadar dolu bölümlerdi ki anlatacak çok şey var.
<laughs>
Girsen.
Öncelikle şeyden başlayalım istiyorum. altıncı bölümde biz neler öğrendik? Ee, Snowpiercer'la ve trenle ve Wilfred'la ilgili.
Evet.
İlk önce çok garip bir bilgidir. üçüncü sınıfın bilet satın almadığını öğreniyoruz.
Evet.
Çok değişik değil mi? Yani üçüncü sınıf,
İşçi sınıf olarak alınmış.
aynen işçi sınıfı, siz çalışacaksınız diyorlar. Para ödemenize gerek yok. Muhtemelen seçtiler iyilerinden.
Hmm.
Üçüncü sınıfın mevzusu buymuş. Yani herkes oraya kuyruktakiler hariç herkes para vermemiş değil.
Yani o ilk söylediğim hademe mevzusu demek ki iyi bir hademeymiş.
Vermiş değil. Evet.
Ya da bak şeyde çalışıyordum diyordu. Plazada çalışıyordum diyordu.
Evet.
Dedi ki belki bu adam iyi çalışıyor, bunu alayım ben.
Ya da Wilfred'ın kendi plazasında belki çalışanları aldı.
Olabilir. Olabilir.
Çünkü güvenlik de öyleydi ya bir tane.
Bam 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 gel.
Aynen.
Ruth karakteri bile e, gitmiş onu daha önceden kaldığı, zorda kalıp da kaldığı bir otelde işletmecisi olarak görüp tanıştığı Ruth'u gel demiş, trenimde çalış. Çünkü çok iyi hospitality veriyorsun.
Çok güzel karşılıyorsun <laughs> insanları.
Güzel.
Yani bunu yedinci bölümde öğreniyoruz ama olsun.
Ya ama ko- o konuyla alakalı olduğu için.
Hı hı hı. Kuyrukta tamı tamına dört yüz kişi olduğunu öğreniyoruz. Net, net rakamlar bunlar.
Evet. Ama trende de üç bin kişi olduğunu öğreniyorduk.
Evet.
Ve bu noktada yüzde seksen hayırdır oldu. Ama kuyruk ve e, şey üçüncü sınıf denmişti ama neyse.
Evet. Bir diğer öğrendiğimiz şey ise on bir vagon çekmece var deniyor. Yani yüzlerce var ve bunların hepsi ikinci mevkide deniyor.
Evet.
Ondan önce bildiğimiz tek çekmece odası vardı bizim.
Evet.
Burada tutuklular yatıyordu güya. Ama ne öğreniyoruz ki?
Sonra çocukları da görmüştük aslında bir yandan. Hani kuyruk kısmının çocukları ve işte kuyruktan insanların orada olduğunu görüyoruz.
Evet. <laughs> İstavroz yazmışım buraya. Anladın mı neden bahsettiğimi? Çocuklara eğitim verilirken şöyle bir W işareti yapıyorlar, fark ettin mi?
Ha.
Resmen istavroz yani. Çok garipti. İstavrit.
Ama ilahi lokomotif olduğu için, ilahi motor olduğu için.
Hı hı. Aynen. Bu bölümde şunu görüyoruz. Mel, Miles'ı eğitiyor. Özel olarak ona bir ilgisi var. Bunu yedinci bölümde zaten neden olduğunu da anlayacağız aslında.
Hmm.
Zara karakterinin hamile olduğunu öğreniyoruz Andre'den. Layton ergen ergen hareketlerde bulunuyor bence. Ee, gidip Mel'i öldüreceğim, işte onu döveceğim, o nasıl böyle şeyler yapar, yerini biliyorum filan fıstık gibi bir gaza geliyor.
Hmm.
Orada bir yüzleşiyorlar, ediyorlar filan. Orada dikkat ettin mi şeyde Hello mister Wilfred diyor Mel'e.
Hmm.
Hani o bir garip bir şey oldu, böyle bir gönderme gibi.
Yani kontrolde olanın o olduğunu anlamış olarak, Mel'in olduğunu anlamış olarak hareket ediyor. Ha burada hala yani altı yedi combo olarak konuşursak hani Wilfred trende mi, değil mi, helikopterde mi dolaşıyor, yoksa çekmecelerden mi çıkacak, yoksa kuyruktan mı çıkacak en son?
Aynen.
Yani sezon sonunda iki şeyden bir tanesini bekliyorum. Burada açıkça söyleyeyim. Ya kuyrukta o kapşonunu indirecek, İş başa düştü tarzı bir hareket olacak. Ya da Melanie çok zor bir duruma düşecek. Çünkü yedinci bölümde şimdi onu indirmeye çalışma planları başlıyor.
Evet.
Geçeceğiz ona. O da en son Wilford'u kaldırmak zorunda olacak. Bu arada Wilford atıyorum kanser de olabilir. O yüzden yatırmış olmuş olabilirler. Ve o çekmeceler, yani ana lokomotif, birinci lokomotiften bir çekmece açıp Wilford'un olduğu, orada olduğunu da görebiliriz. Sean Bean'in gözlerini açarak bir sonraki sezona geçmesini bekleyebiliriz yani.
Peki bu filmde Tom Cruise oynasaydı ne olurdu?
<laughs>
Mission Impossible'ları hatırla.
Evet. Ha, maskesini mi çıkaracak diyorsun?
<laughs> Mel maskeyi çıkaracaktı ve Sean Bean çıkacaktı.
<laughs> Olabilir, olabilir. Yani öyle bir şey olmayacak.
<laughs>
Mel'in şey dediğini duyuyoruz. Ben dizayn ettim tarzı bir lafı var.
Evet. Treni.
Treni. Wilford'un Wilford'un olmadığını ben düşünmüyorum. Bu tarz spekülasyonlar var. Kabul ediyorum ama çekmece ya da kuyruk.
Sen çekmeceden çıkacak şeyini çok şey yaptın.
İkisinden biri.
Hadi bakalım.
İkisinden biri. Mel'in şey yapılırken, tren yapılırken hakikaten ba- dizayn ettiği böyle flashbackler görmek isterim. O mutlu olduğu zamanlardan kalan.
Hmm.
Çünkü Andre'nin gördük. İşte iki, üçüncü müydü bölümde?
Evet.
İkinci bölümde miydi? Hatırlamıyorum. Neyse yani Andre'nin bir geçmişini gördük. Hani güzel bir hayat geçirirken şeyinde Melanie'nin de biz güzel bir e, lüks tren yapıyoruz. Hani sadece biz kardan kurtulmak için yaptığımız bir tren değil bu olarak ya halinde ki durumunu görmek isterim.
İnşallah.
Evet.
E, çekmecelerin mevzusunu anlıyoruz. Çekmecelerin yapılış amacını öğreniyoruz. Aslında ben bunlara kapsül diyorum kendi içimde.
Hmm.
Yani insanlığı, hani bu trene de bir şey olursa insan soyunun devam etmesi için çekmeceler dizayn edildiğini söylüyor. Ama orada aklıma şey takıldı benim. Yani bu hani bu yanlış bir şey. Çünkü oradaki insanlara bir bakım yapılması gerekiyor. Bir ilaçlar veriliyor biliyorsun.
Hmm.
Hani nasıl olacak? Sen adamı çekmeceye atıp orada atıyorum on bin sene sonra uyandıramıyorsun ki.
Sonuçta yaşlanmaya devam ediyorlar. Bir, iki, tren bugün patladı düştü yana. Ulan iki anahtarla açılan bir çekmeceden bahsediyorsun.
<laughs> Banka kasası gibi bir şey o.
Hani ne kadar ha yani ne kadar soğuktan koruyacak o seni, saçmalamayın.
Orada evet öyle bir
Ya o yalan da olabilir bu arada. Şu an düşünüyorum da.
paranoyak olduk lan.
Valla
Hay anasını. Sonraki notumda Çapkın Layton yazıyor. Layton'ın güzel yine bir seks sahnesi geliyor. Bu sefer kıçını görmüyoruz. Çok mutluyuz. Yarım hani kenardan sol lobun şeyin mi?
kızın beli çok güzel ama.
Josie'nin mi?
Evet.
Ben Layton'ın kontrasttan dolayı oraya baktım yani. Beline bakmadım. O da kuyrukta o kadar takıl takıl yatma.
Evet.
Son anda takıl yani.
Ha, gerçekten son anda.
O da şey gibi yani hani e, hazır Zara da hamileyken bir de bunları şey yapayım da milletin canı sıkılsın, tamam ama bizim var.
Haberi yok ama. Haberi yok ama.
altıncı bölümün sonunda yine Mel Miles'a geliyor ve Wilfred senden bir şey istiyor Miles diyor biliyorsun. Ve altıncı bölüm böyle bitiriyoruz. Yani Miles üzerinden bir şeyler yapacak bu kadın. Bu şirret, e, botokslu iğrenç kadın.
O sıra içerisinde bu arada inanılmaz bir kaos geçiriyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Yani hayır, frenler.
İsyan.
Oo, tabii ki de. Tabii ki de.
Yani bunu bir konuşalım. Fren balatası, süspansiyon ne onun adı, bir kablo çıkıyor kısacası. Trenin <laughs> altında, açıkta olan, soğukta olan bir yerde bir e, kablo çıkıyor.
Hidrolik kablosu.
Hidrolik kablosu, aynen öyle. Onun geri takılması lazım. Mel, Melanie kendi gidiyor. Ben dizayn ettim onu diyerekten. Hakikaten o sıcak tutacak, nasıl oluyorsa o sistem bilmiyorum. E, kıyafeti giyip zor zora ki trenin altına inip bir şekilde onu takıyor oraya da o kaostan çıkıyoruz ve treni kurtarmış oluyor ve dizimiz devam edebiliyor bu noktada.
Sen mühendisim diyorsun. Hidrolik kablosunu koymuşsun açığa. Bir kere donar o. Onun altına bir kapak yap. Ya bak bizim taksiciler bile L P G tankı koyuyor altına. Ona bir kapak yaptırıyor dökümden. Ha zaten bir boka yaramıyor da. Hani bir kapak var orada. Hani bir iç rahatlığı falan.
Hmm. Bir güvenlik bir şeyler.
Oraya bir şey yapsan donmasın. Yani o kadar zorlanma. Elini kolunu uzatıyorsun, şey yapıyorsun.
Peki şunu soruyor, sorguluyorum ben. O hidrolik kablosu o zaman her vagonda var.
Evet.
Çünkü her tekerleğe giden bir fren sistemi var.
Evet. Ama hayır. Aynı hidrolik yağ dönüyor ya bütün trende.
Ama bu arada taktığı kablo da hidrolik kablosu gibi değil. Üçlü böyle power e, güç kablosu gibi böyle ilginç bir şey.
Uzatma.
Ha bu arada o üçlü kablonun ucunda da hakikaten yağ geçecek bir kısım var. O kısmı çıkartıp üçlüyü takıyor. Ve o bir tuhaf geldi bana. Elektrikten hafiften anlıyorum. Hani ilginç dedim, ne alaka. Yani neyse, o zaman yedinci bölüme geçiyoruz. Burada daha ilginç şeyler oluyor aslında.
Evet.
Şimdi yedinci bölüm başında zaten bizim o üç kaptan diyeceğim Melanie ve diğer iki arkadaşımız Layton'ın durumu bildiğini konuşuyorlar. Bu durumu bilmesi, yani kimse şey demiyor bu arada. Hani Wilford'un burada olmadığını ya da Wilford'un öldüğünü biliyor demiyor. Durumdan haberdar diyor. Ve bu yo suspense.
Bir kişi de açıklasın şunu artık. Ne bu gizem ya?
Hayır, olacak o. Son, son bölüm o. Ya da sondan bir önceki bölüm, bakacağız.
Ben dokuzda bekliyorum onu.
dokuz ya da onda ya. Son bölüme ben güzel bir bomba gibi gelirler gibime geliyor. Bunu konuşuyorlar ve şey deniyor yani o noktada. Hani Layton haberdar. Layton biliyor falan. Onu yakalamalıyız artık falan filan diye bir durum başlıyor.
Layton biliyor. Bizim şeyde elf kız da biliyor.
<laughs> Yani devam edecektim.
Ama ne bildiklerini de bilmiyoruz. Söylemiyorlar.
Hay, Layton biliyor ama Layton da bilir yani şey söylüyor. E, kontrolün Mel'de olduğunu bildiğini söylüyor. Wilford'un ortalıkta olmadığını söylüyor. Yani Wilford öldü. Bu bilgi değil. Wilford işte e, öldürüldü. Wilford atıldı trenden. Wilford ikinci bir trende geziyor. Böyle bir bilgi yok. Bize böyle bir bilgi gelmedi. Sadece kontrolde olan sadece Mel ve diyor ki Mel, mister Wilford derken ona şey hani ben sen olduğunu biliyorum havası. Başka bir şey değil şu anda.
Öyle.
Önümüzdeki üç bölüm.
Çok kritik olacak. Yani sekiz dokuzu tek bölüm yapacağız.
Öyle, öyle.
İki, iki, ikinci hafta, iki hafta sonra salı günü. Bir sonrakinde tek bölüm hakkında bayağı bir ciddi ciddi konuşuruz gibime geliyor.
Öyle, öyle. Yani yedinci bölümde ama şeyleri de atlamayalım bak.
Yo yo atlamayacağım. Sadece bunu araya not, dipnot geçmek istedim.
Ha. Neyi atlamayalım peki?
Şunu atlamayalım. Till'in ve Josie'nin hikayesi. Şimdi Till, Layton'ın hayatını kurtarmaya çalışan Josie'nin hayatını kurtardı. Ve ileride de bir saniye geçtikten sonra sen de biz, sen bizdensin diyen bir Josie var karşımızda. Bu birazcık hızlı geçildi benim gözümde ama çok takılmayacağım o kısmına. Till hakikaten hani iyi bir insan olmak için e, hareket ediyor. Yani yanlış bir şey yapmamalıyım ve etik dışı bir şey yapmamalıyım gibi. Fakat Josie burada tabii çok büyük bir kayıp veriyoruz. İlk önce, ha bu arada Mel'den de bahsetmek lazım o sahne içinde. Josie'yi yakalıyorlar. Bunu da şikayet eden, bunu yakalatan da Zara. Yani ıı,
Aman. Ama ona diyorlar ki ya söyleyeceksin ya çocuğunu alacağız.
ya zaten yani üçüncü sınıf vatandaş durumu olduğu için orada zaten istediğini her şeyi yapabilir.
Biz alışığız.
Bilmiyorum. Evet biz alışırız. Neyse. Yani olan Josie'ye oluyor. İlk önce yakalanıyor. Götürülüyor o baştaki e, sorgulama hospitality dediğimiz yere götürülüyor. Eller bağlı. Mel'i sadist bir halde görüyoruz. Dışarı boru bağlıyor. Bir elinde su fışkırtma dalgametresi ama dışarıdan alınma soğuk hava basıyor ve serçe parmağını ilk önce soğutuyor. Çekici alıyor, kırıyor ve hala sorgulamaya devam edecekken bir tuvalete gidip kusuyor. Aslında çok mutsuz yaptığımdan, çok üzgün bilmem ne falan. Hani aa, yani insan ruhunu çok güzel ortaya ko- koymuşlar.
Çaresizliği birazcık.
Eyvallah ama yani kızacak mısın, sevecek misin karakteri? Yani evet.
Meli mi? Kim sever Meli ya?
A- ama bir yandan da yani insanları kurtarmak için kendi canını da feda etmeye hazır. Orada düşebilirdi treni kurtarırken. Hani o yüzden yani gerçek bir insan da öyle değil midir? Hani iyisi de vardır, kötüsü de vardır.
Ama kendi götünü de kurtarıyordu.
Tam bir yin yang durumları yani.
Kendi götünü de kurtarıyordu. Niye öyle düşünüyorsun ki?
Haklısın, elbette haklısın ama başka birini de göndertebilirdi oraya ama ben biliyorum olarak belki de, belki de, belki de oraya geliyor.
Güvenmiyor demek ki. Egoist.
Ama neyse.
Şirret ya.
O, o parmağı e, kırma şeyi hani Andre'nin bulunması lazım ki foyası ortaya çıkmasın. O yüzden sorguya çekiyor. Ve bunu yapmaktan da hiç mutlu değil de tuvalete gidip ağlıyor, kusuyor bilmem ne.
Ergen.
Fakat şöyle bir durumumuz var. Bir yandan Ruth'u polis baş şefimiz bir randevuya çıkartıyor fakat birinci sınıftan Folger'lar geliyor ve diyorlar ki işte sen başa geç ve e, Melanie'yi indirelim, işte bir devrim, bir şey başlatalım, ne?
Darbe.
E, bir darbe girişimi <laughs> başlatıyorlar.
Kalkışma.
Kalkışıyorlar, bir şeyler yapmak istiyorlar falan. O sırada Ruth da bunu tam söyleyecekken Ruth da e, Rosie'yi so- sorgu altına çektiği ve şu anda depresif bir modda olduğu için onu dinlemediğinden dolayı sesi yükseliyor ve Ruth tamam ben anladım, anladım, tamam, tamam hadi falan diye gidiyor oradan.
Bir canavar yarattı aslında.
Hiç zannetmiyorum, biliyor musun? Bence yapılması gereği yaparak o ailenin başını ezmeye çalışacaktır.
Ruth mu?
Çünkü Ruth Wilford'u seviyor ve Wilford'un Melanie'ye güvendiğini düşündüğü için onu korumaya çalışacak. Doğru olanı yap sen dediği için.
Hiç zannetmiyorum.
Bu da üçüncü fikrim.
Ben bence tam tersi olacak.
Göreceğiz. Bu önümüzdeki iki bölümde göreceğiz bunların hepsini.
Bence tam tersi.
Previously on koyacağım bir sonraki bölüme.
Bence tam tersi.
Bakalım.
Benim dediğim çıkarsa da koyacağım mı?
Tabii ki de koyarım.
Öyle bir şey yok. Ruth Melanie'yi ezmeye çalışacak.
Göreceğiz.
Elmacık kemiklerinden dolayı. Görürsün. Ya iki tane şeyi atladık bu arada.
Buyurun.
Bir tanesi Josie karakteri ölmeden önce Miles'a ulaşıyor.
Evet.
Çocuğa. Ondan sonra ona bir şey söylüyor. Ve Miles artık hazır diyor. Onu da Till'le Till'le beraber Andre'ye ilettiriyor. Miles, Miles bir şey yapacak. Miles bir şey biliyor artık. O küçük e, karakterimiz. Hani dolayısıyla ondan bir şey bekliyoruz artık. İkinci söylemek istediğim şey de altıncı bölümde o şeyin L J karakteri hani fırlatıyor ya yere.
Evet.
Kedi gibi değil miydi? <laughs> yedinin başında açılış sahnesinde karanlık bir odadayız. L J karakteri var. Orada bir şeyler söylüyor. Çok anlamsız geliyor ilk başta izlerken. Sonra en sonunda da bu gece kiminle dizinin sonunda yedinci bölümde bu gece kiminle eğleneceğim eğleneceğim diye çıkıyor.
Dizinin yedinci bölümün sonunda.
Yani sanki ona bir yem getiriyor birileri.
Evet. Evet.
Sanki bir, ya ben öyle bir, ben bir tarikat gibi gördüm onu.
Bu arada onun gözetiminde, ailesinin gözetiminde dolaşıyor olması gerekmiyor muydu onun?
Evet.
Ailesi nerede etrafında yok çocuğun?
Ailesinin abi, ailesi ayarlıyordur hepsini zaten ya. Bunlar şerefsiz.
Kıl oldum ona. Kıl oldum. O kadar dava bilmem ne falan boşa gitti yani.
Şu ağzına soktu yaptı ya, o hareketten sonra bitti benim gözümde.
Lili'yi mi diyorsun?
Lili.
Lili. Ve yedinci bölümün sonunda da L J'yi Layton'la beraber bir odada görüyoruz.
Ee,
Burada Layton ona diyor ki madem küçük sırlardan hoşlanıyorsun sana en iyisini vereceğim kanka yapıyor böyle.
ondan sonra e, kızın da suratında yine böyle iğrenç böyle bir zevkten e, gülümse.
Deli gülümsemesi.
Ve dizi bitiyor burada. E, iki tane konuda sıkıntım var. Birincisi, sen bak bunu.
Alayım.
Treni yaptım bin bir vagon.
Evet.
Her şey son teknoloji.
Evet.
Her şey muhteşem.
Evet.
Niye kamera yok lan hiçbir yerde? Yemek salonuna koy. Kim puşluk yapıyor? Kim gidiyor şey yapıyor? Ee, senin...
Doğru bir nokta. Hiçbir lafım yok. Çok haklısın.
Evet. İkincisi, şu kuyruğu ayırmaktan bahsediyorlar.
Evet. Hmm.
O daha önceki bölümlerde de bahsediliyor ya bu işten. Şimdi arkadaşım bak.
Bu dünya. Dünya düz. Yani burada düz ama normalde değil. Bu da diyelim ki tren rayı. Tamam mı? Tren de burada. Bu da tren. Bak. Bu tren. Bunlar da ray. <laughs> Tamam mı? Sen kuyruğu ayırırsan kuyruk burada kalacak. Bu böyle dönüp dolaşıp gelecek, tekrar önden kuyruğa eklenecek. Olmaz. Sıkıntı yaşıyorum. Haksız mıyım?
Çok haklısın.
E nasıl ayıralım ayıralım diye konuşmuşlar hep başından beri.
Ya belki devirebilirler bir şekilde, bilmiyorum.
Ya bir yerde karşısına çıkarsan olacak. Ne bileyim bir parçası kalır, şeyi kalır.
Yani yani şey gibi bir yerde, böyle uçurumsal bir yerde ya da yedinci altıncı bölümde geçtikleri köprü gibi bir yerde bir patlayıcı yapıştırılır yanında. Oranın şeyleri kopartılır, ara bağlantı. O sırada patlatılır ve düşer oradan aşağı.
Bence bundan dolayı zaten
Fikrin varsa, fikrin varsa yaparsın.
bence bundan dolayı yapamıyorlar o durumu. Çünkü o da bir risk sonuçta.
Bir risk tabii, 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 tabii.
Bir tane kablodan bütün tren döndü.
Çok çok güzel bir noktadan bahsediyorsun. Çok haklısın.
Düşünüyorum üstüne ben bunları.
Evet. Böylece altı ve yedinin sonuna geldik.
Kapanmadı, açıldı.
Dediğimiz gibi sekiz ve dokuz tek bölüm olacak iki hafta sonra. onuncu bölümü de tek bölüm olarak bir sonraki hafta yapacağız. Güzel gidiyor. Heyecanlı gidiyor. Sorgu, sual halindeyiz.
Evet, ben komplo kısmına girelim mi?
Beklemedeyiz. Evet.
Komplo teorisi kısmına bir girelim mi?
Girdik zaten.
Daha da girelim.
Gir bakalım.
Şimdi yorumlar geliyor bize. Ee, çok hoşumuza gidiyor.
Hmm.
Orada işte yok e, şey neydi Wilford falan nerede işte yok trende yok kuyrukta yok şurada yok bu- burada Wilford aslında yok. Melanie aslında Wilford falan diyorlar. Ee, arkadaşlar şunun duyurusunu yapalım. Aha, arkadaşlarla bir cümle kullanayım YouTube'da.
Tebrik ediyorum.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hah. Şunun duyurusunu yapalım. Bu dizinin ikinci sezonu çekildi. yüzde doksanından fazlası. Bu korona, e, Covid on dokuz karantinasından önce tamamlandı çekimleri. Ve, e, I M D B'ye girerseniz ya da işte internette Rotten Tomatoes'ta falan da var çeşitli yerlerde. İkinci bölümde, ikinci sezonda bütün bölümlerde Wilford karakter, karakterinin olduğunu ve oynayan isim, insanın da Sean Bean olduğunu.
Sean Bean olduğunu görebiliyoruz.
E, Sean Bean rahmetli bizim, e, Game of Thrones'tan Ned Stark'tır ya da, e, rahmetli yine Faramir'in, yok Faramir ölmedi, ölmek üzereydi ama abisi Boromir olarak Lord of the Rings'ten bildiğimiz karakter. Daha çok güzel yerleri de var ama ben en çok tanınanları söyledim. Dolayısıyla böyle bir karakter var. Ama bizim girmek istediğimiz nokta şu. Bu karakter trenden mi çıkacak? Çekmeceden mi çıkacak? Yoksa, e, üçüncü sınıfta bir çalışan kaynakçı mı olacak? Ya da esas düşündüğümüz şey, e, bu karakteri, hani karakterin dizide olması illa aynı zaman çizelgesinde olacağı demek değildir. Bir flashback yöntemiyle hani önceden böyle bir karakter vardı ve hani Lost'u hepiniz izlemişsinizdir artık.
Hmm.
Lost'ta hep flashback'ler vardı ya, geçmişe dönüp hatırlanırdı. Böyle bir karakter olarak mı göreceğiz? Çünkü öyle olursa trende gerçekten olmaz.
Doğru ama zannetmiyorum.
Yani bunların hepsi birer teori. E, bunlar
İki teori diyorum ya. Ya kuyrukta ya çekmecede.
çekmecede olmadığına eminim.
Bakalım.
Eminim yani.
Bakalım. Kısacası beklemede kalın. Daha çok videolarla geleceğiz.
Merakla bekliyoruz.
Like, subscribe, o tür şeyler mutlu eder bizi.
Abone.
Abone, aynen öyle. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda.